Benim size sorum, benim erkek arkadaşım var. Aramızda 4 yaş var ve ailemin haberi yok. 7 aydır konuşuyoruz. Yaptığımız doğru mu? Konuşmamızda bir sıkıntı var mı? Hayırlı akşamlar dilerim. Mübarek ellerinizden öpüyorum. Dualarınızı eksik etmeyin.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Elbette ki evlenecek olanlar, evlenmeye karar vermiş olanlar birbirleriyle tanışmak için, birbirini tanımak için görüşmeleri gerekir. Ama böyle 7 ay boyunca evet konuşuyoruz, ailen de haberi yok, bu doğru bir şey olmaz. Böyle bir karar verdiklerinde ailelerine söylemeleri lazım, durumu izah etmeleri lazım. Onların tecrübelerinden faydalanmaları lazım. Onlar da evet bu uygundur. Niyet de ciddiyse bu durumda gerekeni de yapmak lazım. Zaten bir iki görüşmeden sonra birbirlerini anlamış olurlar, tanımış olurlar. Ama böyle konuşmak doğru değildir. Bu sonra hiç hoş olmayan durumlarla karşı karşıya gelmemize sebep olur. Sonra onu silmek, temizlemek gerçekten zor şeydir. Yani gönlümüz büyük zarar görür. Aynı zamanda daha sonra başka biriyle evlendiğimizde orada sorun olur. Onun için bu doğru bir şey olmaz. Kardeşimize selam olsun. Buna beraber böyle bir niyeti olduğunda ailesini de haberdar etsin. Onların da fikrini alsın. Ona göre hareket etsin. Tabii her şeyin bir ölçüsü vardır. Dengede olması lazım. Allah'ın emrinin dışına çıkmadan. Kardeşimize selam.